Babalar Günü'ne özel röportajımızdan herkese merhaba. Bugün insanlardan babalarını arayıp onları sevdiklerini söylemelerini isteyeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Peki mesela şimdi tekrar arasanız ve sevdiğinizi söyleseniz ne derdi?
Ben de seni seviyorum derdi. Ne oldu derdi.
Gel deneyelim.
Denemek ister misiniz? Deneyelim mi? İlk kim arasın?
Siz nasıl isterseniz.
İlk ben arayayım. İyi baba, bir şey söyleyeceğim.
Bir söyle, iki şey söyle.
Seni çok seviyorum.
Yalan söyleme.
Çok seviyorum.
Lan belli zaten Nisa.
Vallahi seviyorum.
Yalan söylüyorsun.
Tamam baba.
Bir daha söyle.
Seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Tamam. Seviyorum seni.
Ben de seni kızım.
Tamam hadi görüşürüz.
Söyle kızım, var mı isteğin?
Yok, teşekkürler.
Paraysa para, arabaysa araba. Ne istiyorsan söyle.
Tamam baba hadi bye.
Senin için dünyaları...
Tamam bay bay.
Alo baba. Ne yapıyorsun? Ha, bir şey söyleyecektim.
Söyle baba.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bu kadar baba.
Efendim kızım.
Babişkom.
He.
Seni seviyorum.
E ben de seni seviyorum.
Alo. Baba ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, ne oldu?
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Baba seni seviyorum.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ben de seni seviyorum.
Tamam, görüşürüz. Dikkat et. Bay bay.
Alo.
Alo baba, ne haber?
İyi oğlum, senden?
İyi ben de.
Hayırdır?
Şey, e, seni seviyorum diyecektim.
Ben de seni seviyorum oğlum. Hayırdır?
<laughs> Yok direkt <laughs> yok içimden geldi ya, o yüzden söylüyorum.
Yok, içinden gelmiyor.
Vallahi içimden geldi.
Ha?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Aradıktan sonra da <laughs> babacığım seni çok seviyorum, içimden geldi, aramak istedim diyebilirsiniz.
Alo baba.
Efendim oğlum.
Ee, <laughs> seni seviyorum. İçimden geldi.
Teşekkür ederim oğlum. Ben de seni seviyorum.
Tamam.
Hadi. Var mı bir şey? Öpüyorum.
Efendim?
Öpüyorum seni.
Ben de seni öpüyorum baba.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni çok seviyorum.
Ee, seni ha, seni babalar gününü buradan kutlayayım ben.
Tamam, babana bir tane hediye al.
Ya biliyorsun seni çok seviyoruz baba.
Ha.
Şeye döndüm bak, öyle kuru kuru telefonla olur mu?
Ayıp ediyorum. Buraya geldiğimde de söyleriz ya. Burada geldiğimizde hediyemizi de alırız. Bak seni çok sevdiğimizi de söylüyoruz.
Tamam, ben de seni seviyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hadi, hadi dikkatli gel hadi.
Sizin varlığınız yeter. Ben şaka yapıyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam hadi sağ olasın.
Seni seviyorum diyorum.
Ben de seni seviyorum. Öpüyorum.
He. Görüşürüz o zaman tekrar, tamam?
Tamam canım.
Hadi öptüm, görüşürüz.
Alo. Babacığım Eylül ben.
Söyle.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni isterim.
Öpüyorum çok.
Ben de hayatım her yerim.
Görüşürüz.
Ee, peki şu an babanız burada olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Of. Her zaman söylediğim gibi onu çok sevdiğimi söylemek isterdim. Onu çok sevdiğimi söylemek isterdim.
Şaşırırdım. Bir herhalde elini öperdik. Ee, sarılırdık ona. Ondan sonra sevdiğimizi söylerdik ona.
Onu çok özlediğimi ee, ve keşke burada olsaydı hani böyle mutlu bir aile olabilseydik. Çok seviyorum onu. <laughs> Çok özlüyorum.
Tamam.
Babam, seni çok seviyorum. İçimden geldi söylemek istedim.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz babam benim. Şey çok anlaşılmadı.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim,
Çok sağ olun. Peki o zaman buradan babanızın Babalar Günü'nü kutlamak isterseniz buyurun.
Babacığım, Babalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Peki en son babanızı sevdiğiniz ne zaman söylediniz?
Doğum gününde söylemişimdir. Sanırım doğum gününde söyledim ama hatırlamıyorum. Çok sık söylemiyorum. Çok sık duygularımızı paylaşmıyoruz.
Peki şu an paylaşsak, yani babanızı arasanız ve onu ne kadar çok sevdiğinizi söyleseniz, böyle içimden geldi deseniz nasıl olur?
Bilmiyorum, yapamayabilirim bunu.
<laughs> Bence bir denemeye değer.
Tamam. Alo.
Efendim?
Nasılsın?
İyi sen?
İyi ben de. Ee, bu arada seni çok seviyorum.
He?
Seni çok seviyorum.
Ne oldu ya?
Hiçbir şey olmadı, öyle söylemek istedim.
Ha, hadi bakalım.
İyi, hadi görüşürüz.
Okey, hadi görüşürüz.
Ay açar inşallah.
Efendim Elif.
Babacığım ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ben de iyiyim. Babalar Günü kutlu olsun, seni seviyorum canım.
Nasıl?
Seni seviyorum diyorum, hep söylüyorum.
Ben seni seviyorum.
Canım benim, öptüm, hadi görüşürüz akşam.
Söyle, ne oldu?
Açarsın inşallah.
Alo.
Efendim?
Nasılsın babacığım?
İyiyim oğlum, kimin telefonu bu?
Ya bir röportajdayız da baba, söylemek zorundayım.
Kim?
Röportajdayım da seni çok seviyorum, haberin olsun.
Ben de seni çok seviyorum. Buldun mu ilaçlarımı?
<laughs> Buldum babacığım, aldım.
Adamsın ya.
Seni çok seviyorum.
Helal olsun sana be.
Ne dedin?
Ya, yaşa dedim ya, çok yaşa.
Çok yaşa dedim. Röportaj yapıyoruz şu an.
He.
Seninle röportaja çıkardık bak.
Hadi be.
Öyle. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah sana çok uzun ömür versin.
Amin cümlemize. Seni çok seviyorum baba. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Peki şu an burada olsaydı ne demek isterdiniz ona?
Canım babacığım, seni çok seviyorum. İşte keşke bizimle her zaman, her daim beraber olsaydın derdim.
Babalık nedir?
Babalık bambaşka bir şey. Bunu kimse tarif edemez. Baba olduğunuzda, kucağınızda aldığınızda anlarsınız. Yani artık e, kendi benliğinizden uzaklaşıp iki bedende yaşıyorsunuz. O sizden her şeyden önce geliyor. E, gözünüz, her şeyiniz o oluyor yani.
Babamı sınırsız kadar seviyorum yani. Dünyadan bile fazla seviyorum.
Harikasın. Peki buradan babana neler söylemek istersin?
Baba seni çok seviyorum. E, hatta dünyadan da fazla bile çok seviyorum. Annem, annem ve babamı da çok seviyorum. Seni buradan öpücüklüyorum. Görüşürüz. Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz baba.
Bütün babalar günü kutlu olsun herkesin. Babanızın kıymetini bilin. Çok iyi bilin. İyi günler.
Teşekkürler.
Ya her anımda, her zor anımda destek oldu bana. Sürekli elimden tuttu. Zor zamanlarımda beni ayağa kaldırdı. Onu çok ama çok seviyorum.
Babam tek var benim. Ve sadece yani hayatımda tek sığınabileceğim şey o. Yani tek destek çıkan da o, benim kimsem yok şu an. Yani ailem var, kardeşlerim, babam da tek, hani bana tek destek çıkan o. Onu çok seviyorum. Babalar Günü de benim için çok önemli bir gün. Anneler Günü de tabii. Ama işte e, babam benim için daha değerli. Herkesten de daha değerli. Onu çok seviyorum. Çok şey söylemek isterdim de. Hani.
Düşündüm de baba çoktan da seni aramıyorum, sesini duymuyorum.
Ya, ee, iyi yapmışsın, teşekkür ederim.
Ellerinden öperim baba. Seni seviyorum, iyi ki varsın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gözlerinden öperim.
Bugün birçok kişinin babasına olan sevgisine şahit olduk. Şimdi de sizlerin huzurunda ben de babama olan duygularımı paylaşmak isterim. Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Hayatım boyunca bana hep yol gösterdin. Her şey için çok teşekkür ederim. Şimdi de izninizle babamın babalar gününü kutlamak isterim.
Alo.
Alo babacığım.
Ha kızım.
Babalar Günü kutlu olsun babacığım.
Sağ olun.
Şu an bir röportajdayız. Ee, ve seni ne kadar çok sevdiğimi tüm Türkiye'ye duyurmak istedim.
Tamam. Sağ ol kızım. Ben de seni ne kadar çok sevdiğimi Türkiye duyuyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim babacığım.
Sen benim bir tanecik kızımsın.
Çok teşekkür ederim babam. Çok sağ ol. <laughs> Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Seni kocaman öpüyorum.
Hadi bak. Hadi dünya bir yana sen bir tarafa kızım.
Allah razı olsun babacığım.
Hadi güle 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 güle.
<laughs> Güle güle.
Bana bir masal anlat
Kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ederim her şey
Hadi güle
babalar
için.
güle.
Bay bay.
içinde, tüm sevdiklerim içinde İstanbul olsun.